Tabii Türkiye-Azerbaycan'ı konuşmak hep bir kelimeyle başlar. Herhalde bir millet, iki devlet sloganı etrafında ilişkilerin tamamen dostane, kardeşçe geliştiği bir ortam söz konusu. Bağımsızlığından bu yana zaman zaman farklı kulvarlarda mutlaka iki taraf arasında çok sayıda işbirliği yapılıyor. Biz de SETA olarak işte iki samın arasına girerek bir düşünce kuruluşu olarak SETA olarak da biz de buradan payımızı almak istedik. Yani misafirlerimizin dışında aynı zamanda Azerbaycan'dan gelen bir basın heyeti de var. Onlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler, ayrı bir anlam kattılar. Bugün çok değerli dört konuşmacımız var. Bize bu ilişkilerin geleceğini konuşmak üzere. İkisi Azerbaycan'dan, ikisi Türkiye'den olmak üzere. Ben sözü fazla uzatmadan ilk sözü Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu eski başkanı Sayın Necdet Ünüvar Beyefendi'ye vermek istiyorum. Hocam buyurun lütfen.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi, değerli konuşmacılarımızı ve değerli Azerbaycan-Türkiye sevdalısı dostlarımı saygıyla selamlıyorum. SETA'yı bu önemli etkinlik için kutluyorum. Gerçekten çok çok önemli. Türkiye ve Azerbaycan ilişkileri hep konuşulmuş, hep konuşuluyor, hep konuşulmaya devam edecek. Çünkü Türkiye ve Azerbaycan ilişkileri gerçekten çok köklü bir tarihi geleneğe, kadim bir dostluğa ve her şeyden ötede bir kardeşliğe dayalı bir dostluk. Tabii her iki ülkenin esasında birbirine benzer yönleri var. Aynı dine mensuplar, aynı dili konuşuyorlar, aynı tarihi kökenden geliyorlar, aynı ırk yapısına sahipler. Ama sadece Türkiye ve Azerbaycan'ı birbirine benzeten bunlar değil. Esasında baktığınız zaman coğrafyasına, tarihine baktığınız zaman da Türkiye ve Azerbaycan coğrafyasının, tarihinin birbirine çok benzeştiğini görüyoruz.
Azerbaycan'ın da çok sahip olduğu bir stratejik deniz var, Hazar Denizi. Esasında Hazar bir göl ama denizler kadar önemli. Çok ticari ve siyasi yönü var. 5 ülkenin üzerinde söz sahibi olduğu bir büyük stratejik bir deniz. Türkiye'ye baktığın zaman etrafında dünyanın bütün ülkelerinin, neredeyse bütün emperyal güçlerinin gözünün olduğu bir Akdeniz, çok stratejik bir Ege, çok siyasi ve ticari önemi fazla Karadeniz. Şimdi bu coğrafya açısından benzerlik. Ama tarih açısından da bazı benzerlikler var. Her iki ülke de 100 yıllık tarihine baktığınız zaman, yani daha eskiye de bakabiliriz ama 100 yıllık tarihine baktığınız zaman hep yakın ve uzak çevresinden bazı ülkelerin göz diktiği gözde iki tane ülke. Ve hep onunla mücadele etmiş. Bakınca Mayıs ayları çok önemli iki ülke içinde. Biri için 19 Mayıs, diğeri için 28 Mayıs. Bağımsızlığını kazandığı bir tarih. Ekim bakıyorsunuz çok çok önemli. 18 Ekim, 29 Ekim. Yani ikisi de bağımsızlığını kazanmış. Ve bağımsızlığı için hep böyle gayret sarf etmiş. Ve kendilerine dost gibi görünen ülkelere de çok fazla maalesef güvenebileceği bir şey de değil. Stratejik topografyada değil. Dolayısıyla bütün bu benzerlikler hem tarihi, dini, kültürel benzerlik hem coğrafyanın verdiği ve dünya konjonktüründe onlara o konulan önemin getirdiği bir kardeşliği, dostluğu ülkeler birbirine yakınlaşarak hissetmişler. Tabii her iki ülkenin de aslında bir Ermenistan meselesi var. Maalesef Ermeni diasporası Türkiye üzerinde neredeyse 100 yıldır olmamış bir sözde soykırım üzerinden Türkiye'yi ilzam etmeye, hatta gücü yeterse mahkum etmeye çalışıyor. Ama öte yandan Azerbaycan'ın da topraklarının %20'si 1994'ten beri esir, işgal altında. Milyonlarca Azerbaycanlı kaçkın ve göçkün konumunda. Baktığınız Aliyev'in yanlış hatırlamıyorsam 6 Mayıs 1997 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı bir konuşma var. Orada ilk defa tek millet, iki devlet kavramını ortaya koyuyor. Bu aslında bir millet yapısından iki tane ayrı devletin, bağımsız devletin oluştuğunu da ortaya koyan çok önemli bir kavram. Ama bizim ilişkilerimizi sadece tek millet, iki devlet unsuruna hapsedemeyiz. Bunu yaptığımız zaman duygusallıklarda bir takım kırılganlıklar da beraberinde gelebiliyor. Yani çok hasbi bir yaklaşım var. Gerçekten biz kardeşiz, kardeşten öteyiz. Yani kim kimi çağırırsa o koşturup geliyor. Geçen hafta biz Sayın Büyükelçimizle Adana'da çok güzel etkinlikler yaptık. Dedi ki kardeşim dedi, ben Adana'ya gidiyorum. Adana senin seçim bölgen. Bakü ile beraber iki tane seçim bölgemiz var malum. Beraber gittik. Orada çok güzel, çok hasbi bir kardeşliği beraber yaşadık. Yani kendisini bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hangi hislerle karşılanıyorsa o hislerle karşıladı. Bu şüphesiz bizim o kardeşliğimizin getirdiği bir husus. Ama bu husus bazen kırılganlıkla da yol açabiliyor. Yani gönül en yakınındakinden kırılır şeklinde bir kavram var. Biz bunu 2009'da Türkiye-Ermenistan futbol maçında yaşadık. Bursa'da maalesef provokatörler hiç kullanılmamış, ilk defa kullanmış çöp tenekelerini hiç kullanılmamış Azerbaycan bayraklarını buruşturarak onun içine attılar. Bir kare fotoğraf. Ertesi gün ve o gün görüntülü medyada, ertesi günde yazılı basında işte Azerbaycan bayrakları çöpe atıldı filan. Yani şimdi hiçbir aklı selim insan düşünmez ki ya bir Azerbaycan bayrağını buruşturup atacak falan atsın. Böyle bir şey mümkün değil. Ama o kadar yakınlaşma, o kadar duygusal bir birliktelik var ki o duygusal birlikteliği ancak siz böyle çok stratejik ve sembolik öneme haiz en kutsal gördüğümüz Azerbaycan bayrağının en kötü gördüğümüz çöp tenekesine atılması ancak sağlanabilir. Tabii o kırılgan